Merhaba tamir severler. D T üç kablo test kartımızın ilk videosunu çekip göndermiştim sizlere. Yayınlamıştık ve çok beğenildi. İlk videonun izlenmesi sonucunda izleyenlerden birkaç soru geldi. Videoda bahsedilmediği söyleniyor. Evet, gerçekten de o özelliklerden bahsetmemiştik. Şimdi sıra bu özellikleri bahsetmeye geldi. Bilinmeyen bazı farklı özellikleri var. Şimdi bu videoda size onlardan bahsedeceğim. Çok uzatmadan hadi başlayalım. Arkadaşlar, izleyicilerimizden ilk gelen sorulardan bir tanesi şuradaki Lightning jack'ının girişinin ne işe yaradığı. Zaten yakın çekimde fark etmişsinizdir. Lightning jack'ı arkadaşlar iPhone'un beş ve on dört modellerine ait şarj kablolarının tipi Lightning tipi kablodur. Yani buradan iPhone beş ve iPhone on dört arası modellerin kablolarının testleri yapılabiliyor. iPhone on beşten itibaren biliyorsunuz artık iPhone'da tip C kabloya geçtiği için buna gerek kalmadı. Ama hala bu modelleri kullanan çok arkadaşımız olduğu için Lightning bu arkadaşlar için tasarlanmış bir fonksiyon. Lightning konusu bu şekilde iPhone beş ve iPhone on dörtler için kullanılan bir yer. Bir diğer soru ise bu kartın iPhone kablolarının orijinalliğini tespit edebilme gibi bir özelliği var mı? Böyle bir soru gelmiş. Arkadaşlar bu sorunun cevabı hayır, edemez. Çünkü D T üç kartı bir lisans doğrulama cihazı değil. Yani içindeki çipin orijinal olup olmadığını doğrudan söyleyemez. Dolayısıyla orijinal olduğunu düşündüğünüz bir kablo taksanız da iPhone doğrulama çipinin stabilitesini ölçemez arkadaşlar. Yani böyle bir fonksiyonu yok. Bu kart sadece iPhone orijinal kablo da taksanız ya da farklı bir kablo da taksanız size o taktığınız kablodaki kabloların birbirleriyle irtibatının olup olmadığını, iletiminin, elektrik iletimini yapıp yapmadıklarını söyler. Dolayısıyla iPhone kablolarının içerisindeki o çipi okuma gibi bir özelliği yok. Yine başka bir soruda başka bir arkadaşımız şöyle sormuş. Hızlı şarj gösteriyor ama yavaş şarj ediyor demiş. Bu konuyla da ilgili olarak şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Yani D T üç kartında ışıkların hepsi yanıyor olsa bile kablo bazen verimli çalışmayabilir. Yani bu şu demek oluyor. Yani kabloyu taktınız. Evet, hızlı şarjı gösteriyor. Ama şunu diyemez size. beş ampere kadar işte bu kablo şarj eder. İşte elli watt'tır, altmış watt'tır, yüz watt'tır. Böyle bir şey yok. Bunu söyleyemez. Sadece hızlı şarj hattındaki bu kablonun, biliyorsunuz ekstradan kablo olması gerekiyor hızlı şarj edebilmesi için kabloyun, kablonun. Sadece bu hattın var olup olmadığını size bildirebilir bu kart. Yoksa gücünü tespit edemez. Yani hızlı şarj olabilir ama her hızlı şarj kablosu da gerçek hızlı şarj anlamına gelmiyor. Kimi hızlı şarjlar kaliteli olanları farklı oluyor. Evet, biraz daha hesaplı olanları daha düşük performanslı olabiliyor.
Bir diğer soruda da kartta kısa devre varsa, pardon, bir diğer soru da kabloda kısa devre varsa bu karta taktığımızda herhangi bir sıkıntı yaşayabilir miyiz? Arkadaşlar bunu ben size uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Hemen denemesini yapalım. Yine kablomuzu takıyoruz. Elektriği buradan veriyoruz, enerjilemeyi Power In bölümünden. Daha önceden izlemeyen arkadaşlarımız varsa. Kartımızı enerjiledik. Kartımızda şu anda enerji var. Bu pozisyondayken herhangi bir led yakmaz. Kabloları taktığınız zaman led pozisyonları devreye giriyor. Bir önceki videomuzda genelde sağlam kabloları denemiştik. Bu videomuzda da bozuk bir kablo deneyelim ve bize bu karta zarar verebilir miyiz, veremez miyiz? Bunun bilgisini bir versin bakalım, görelim. Kablomuzu görüyorsunuz. Kablomuz berbat durumda. Şimdi kabloyu takacağım ve taktıktan sonra da kablomuzu kısa devre yapacağım bilinçli olarak. Bakalım D T üç kartımız bununla ilgili olarak herhangi bir farklı led, başka bir şey ya da bir arıza verecek mi? Bakalım, görelim. Şu an ground ve V C C yanıyor, sönüyor. V C C koptu kopacak ya da koptu arada bir değiyor. Data hattı zaten yok. Gitmiş. Hızlı şarj hiç yok. Şimdi bir bakayım. Şöyle bir kısa devre etmeye çalışayım. Mesela şurada bir kablo var, görüyor musunuz? Yeşil kablo. Alttan değdiriyorum diğer kabloya. Yani test kartına herhangi bir şey olmuyor. Farklı da bir tepki de vermiyor. Yani kısa devre oldu, bunu kırmızı yakayım tarzında herhangi bir tepki de vermiyor. Herhangi bir zarar da görmüyor. Umarım bu soruyu soran arkadaşımız da bunu izlemiştir diye düşünüyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Yine ekstra sorularınız olursa cevaplamaya hazırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.